Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Başak Burçlarına niyetine tarot ve kahve açılımımız olacak. Bu açılımı izlediğiniz günden itibaren önümüzdeki 16 gün için geçerli olacak. Hangi gün dilerseniz dinleyin, bu video ne zaman karşınıza çıktıysa niyetinizi kalbinizden güzelce geçirin ve izleyin. Güzel mesajlar ve doğru istediğiniz cevaplar size gelsin inşallah. Şimdi her zamanki gibi sizlere en samimi ve en doğal yorumlarla sesleneceğim. Yalnız buradaki yorumlar kolektife niyetlidir. Ama dilerseniz kendinize özel detaylı bakımlar da yaptırabilirsiniz. WhatsApp üzerinden iletişime geçerseniz randevunuzu ayarlar, bakımlarımızı yaparız. Yoğunluktan dolayı istediğiniz gün ve saatlerde müsaitlik olmayabilir ama en yakın müsait zamanda randevunuz oluşturulacaktır. Merak etmeyin. Şimdi son olarak kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu benim için çok önemli ve çok değerli. Şimdi niyetlerimizi güzelce kalbimizden geçirdiysek ilk olarak tarot kartlarımdan başlayıp hemen ardından fincanımla devam edeceğim. Kartlarımın enerjisini hızlı ve güzel bir şekilde karıştırıyorum ve hemen okumaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, ışığın açısına bir göz atıyorum. Bir sıkıntı yokmuş. Şimdi son günlerde zihninizde böyle biriken sorumluluklar böyle size ağır gelmiş gibi görünüyor. Sanki aynı anda birçok şey düşünmekten yorulmuşsunuz, bitap düşmüşsünüz. Ama önümüzdeki günlerde içinizden yükselen bir dinginlik söz konusu olacak. Artık ben de biraz huzur istiyorum diyeceksiniz. Kendi köşenize çekilme ihtiyacınız artabilir. Bu da size toparlanma fırsatı ve iş dünyanıza yönelip daha rahat ve ruhsal bir açılımla daha iyi hissedecekmişsiniz gibi görünüyor. Aşk ve ilişkiler konusunda neler olacağına kartlarımızdan bakalım. Şimdi arkadaşlar kalbinizde bir kırgınlık izi var. Ama bu iz böyle önümüzdeki süreçte şefkatli bir dokunuşla yumuşayacakmış gibi görünüyor. Geçmişte sizi ihmal eden ya da anlamayan birine duyduğunuz öfkeyi böyle bırakacaksınız. Yeniden güvenmeyi de öğrenecekmişsiniz gibi görünüyor. İlişkisi olanlar için partnerinizin destek verdiğini göreceksiniz. Size destek olduğunu göreceksiniz. Bekar olan başaklar ise ani bir tanışma yaşayabilir. Bu kişi böyle size hayatı daha hafif yaşamayı öğretebilir. O kendinize zehir ettiğiniz, çok sıktığınız hayatınız bu kişiyle birlikte daha hafif ve güzel bir şekilde ilerleyecek gibi görünüyor.
Şimdi arkadaşlar bir süredir böyle planladığınız harcamalar gündeme gelebilir. Ama bu dönem böyle size akılcı adımlar atmayı öğretecek, küçük birikimlerinizin büyümesi için yeni bir fikir veya yatırım fırsatı önünüze çıkabilir. Har vurup parmağını savurmadığınız için böyle bu 16 günlük süreç içerisinde ceplerinizde bir rahatlama, bir bolluk enerjisi söz konusu. Bu tutumluluk size pozitif ve iyi bir şekilde gelmiş. Şimdi arkadaşlar böyle sanki böyle iş ortamında emeklerinizin harcandığı, emeklerinizin görünmediği bir an ve bir zamandan geçiyormuşsunuz. Ama bu 16 günlük süreç içerisinde iş çevrenizde takdir görme, küçük de olsa bir terfi, ek sorumluluk veya övgü veya beklediğiniz bir destek söz konusu olacakmış gibi görünüyor. Kendinize ben aslında ne istiyorum böyle sorusuna da sorusunu soracaksınız. Cevap olarak da sizi yeni yol ayrımı bulacakmış gibi. Yani iş yerinde problem yaşıyorsanız, ayrılmak istiyorsanız ayrılabilirsiniz. Ama bulunduğunuz yerde de kalıp da destek görmek istiyorsanız destek göreceksiniz. Ve bu kişiler kendi yaptığı hatalardan dolayı kendileri zararlı çıkacakmış gibi görünüyor. Yani böyle ayağınızı kaydırmaya çalışan, böyle ikili oynayan insanlar varmış gibi bir değişik bir durum söz konusu. Şimdi arkadaşlar sosyal çevre, aile demeyelim de sosyal çevre olarak bakalım neler olacakmış. Şimdi uzaklaşan bir arkadaşınızın tekrar karşınıza çıkması söz konusu. İlk başta böyle kafanız karışabilir. Acaba aynı şeyleri yaşar mıyım? Dost kazığı yemiş gibi bir durum söz konusu. Acaba aynı şeyi yaşatır mı diye düşünebilirsiniz. Ama bu buluşma böyle aslında geçmişi kapatıp yeni bir sayfa açmanız için olacak. Korkularınızı köşede bırakacaksınız. Ayrıca böyle bu dönemde sizi destekleyen yeni insanlarla tanışabilirsiniz veya bu hayatınıza yeniden gelen arkadaşınızın desteği size büyük olabilir. Şimdi aile içerisine, aile hane içerisinde bir bakalım. <coughs> Şimdi ev içinde tartışmalı konular daha sakin bir havaya bürünecekmiş gibi görünüyor. Özellikle anne baba ya da kardeşlerle ilgili küçük kırgınlıklar tatlıya bağlanacak. Ev ortamına yeni bir eşya, yeni bir dekor ve küçük bir değişiklik de gündeme gelebilir diyebilirim. Kartlarımda gördüğüm kadarıyla bu değişiklik de böyle sanki size huzur verecek, rahatlık verecek, yenilik size iyi gelecekmiş gibi. Şimdi arkadaşlar kalbinizde, aklınızda yeniden doğuş enerjisi var diyebilirim. Sanki bugüne kadar sizi yoran böyle zincirlerden kurtulmaya başlıyorsunuz. Kurtulma çabalarınız sonuç buluyor. İçsel sezgileriniz güçlenecek, rüyalarınız size mesajlar verecek. Maneviyatla bağınız yükselecek, kuvvetlenecek ve bu da size iyi gelip kötü, olumsuz şeyleri geride bırakıp daha iyi bir şekilde ayakta durmanızı sağlayacak. Bir de sağlık konusuna bakalım arkadaşlar. Sağlığınız ve enerjiniz ne durumda? Arkadaşlar baş, boyun ağrılarınız söz konusu olabilir. Bir de küçük yorgunluklar, düzensiz ve tam olarak uyuyamama durumlarınız söz konusu gibi. Ama bu 16 gün içinde böyle kendinize zaman ayıracağınız, kendi enerjinizi toplayacağınız bir süreçte olacaksınız. Yürüyüş yapmak, temiz hava, su tüketmek size ilaç gibi gelecek. Vücudunuzu daha iyi ve dinç olduğunu hissedeceksiniz. Bunun için de vücudunuza kulak vermeniz lazım. Yani sizden beklentisi, isteği neymiş, buna göre onun ihtiyacını karşılayacaksınız ve daha sağlıklı bir bedene sahip olacaksınız. İki tane kart birden çektik arkadaşlar. Şimdi son olarak bakalım neler olacakmış. Şimdi bu 16 günlük süreç içerisinde, bu süreçte en çok öğreneceğiniz şey hayatı dengelemek. Bir yanınız çalışmak ve sorumluluk almak isterken diğer yanınız biraz da sevilmek ve dinlenmek istiyor. Kartlarımın size mesajı: her şeyi kusursuz yapmak zorunda değilsin. Kendine şefkat gösterdiğinde güzellikler zaten sana kolay bir şekilde gelecektir. Başak Burçları inişli çıkışlı ama öğretici bir dönem olacak sizin için bu 16 günlük süreç. Hem iş hem ilişkilerde yeni başlangıçlara hazırlanıyorsunuz. Kalbinizden yükler kalkıyor, zihninizdeki düğümler çözülüyor diyebilirim. Kendinize daha çok ben diyeceğiniz, daha çok doğrusu kendiniz için bencil olacağınız bir süreç ve bir dönemdesiniz ki kendinizi düşünmek, kendi konunuzda bencil olmak kötü bir şey değildir. Şimdi kartlarımı hemen kaldırıyorum. Fincanıma başlayacağım. Sizden ricam niyetlerinizi güzel bir şekilde tekrardan kalbinizden geçirin sevgili arkadaşlar.
Ve kanalıma abone olmadıysanız, videoyu beğenip yorum yapmadıysanız şimdi tam zamanı. Bu benim sizden küçücük bir ricam sevgili arkadaşlar. Şimdi niyetlerinizi kalbinizden geçirdiğinizi varsayaraktan niyetiniz niyetim diyorum ve fincanınızı açıyorum. Şimdi tabağımız birazcık kurumuş olabilir. Sorun değil arkadaşlar. Onu bir tık sulandırıp canlandırabiliriz. Şimdi tabağımızın içerisinde neler varmış bir göz atalım. Şimdi burada ilk olarak tam burada üst tarafta böyle geçmişe takılıp kalmış bir kadın görüyorum. Yıllar geçse de aynı olayları tekrar tekrar anlatan, tekrar tekrar konuşan ve hala aynı noktada duran bir kişi. Bu kişinin aile içerisinde veya kan bağınız olan bir kişi olma ihtimali yüksek gibi görüyorum. Bu kişinin böyle tavırları sizi yormuş, özellikle son zamanlarda veya bu 16 günlük süreç içerisinde sizi yoracakmış gibi görünüyor. Bir de oturduğunuz yerde, oturduğunuz konutta mutlu değilmişsiniz gibi, memnun değilmişsiniz gibi görünüyor. Ev değişikliği düşünceniz var. Önümüzdeki günlerde şartlarınız el verdiği zaman çevrenizi ve hayatınızı tamamen değiştireceksiniz. Böyle bir şeye niyet etmişsiniz. Bu 16 günlük süreç içerisinde de böyle bir gelişme, istediğiniz bir gelişme yaşayabilirsiniz, yakalayabilirsiniz. Bazen böyle kampanyalar olur ya, eskiyi getir yeniyi götür diye. Sanki böyle eskileri götürüp yenileri aldığınız bir iş yerinden girip çıktığınızı görüyorum. Eskiler gidecek, yerine yeni şeyler alacaksınız hanenize, evinize ilgili. Maddi anlamda bir para elinize geçtikten sonra, yani bu para miras da olabilir, bir ödeme de olabilir veya borç vermişsinizdir, bir süre sonra o borcun gelmesi lazımdır. Bu paranın gelmesiyle birlikte yeni kararlar almaya başlayacaksınız. Bazı kararlarınız da netleşmeye başlayacak. Ancak başkalarının böyle sorunlarını çok fazla üzerinize alıyorsunuz. Hem sorun ve hem sorumluluklarını. Çevrenizden gelen sıkıntılar sizi fazlasıyla da böyle yıpratmış gibi görünüyor. Şimdi arkadaşlar burada böyle bir kişi karşınıza çıkmış, yolunuzu böyle iki ellerini açarak, tabii ben bu hareketi yapıyorum, siz görmüyorsunuz ama ellerini böyle açmış, yolunuzu kesmiş, karşınızda dimdik duran bir kişi görüyorum. Bu kişi böyle ne istediğini bilen ve ısrarcı bir şekilde sizinle sanki konuşmak isteyen bir kişi, bir hatasını mı düzeltmeye çalışacak, yanlış anlaşılmayı mı toparlamaya çalışacak bilmiyorum ama bu kişi böyle ne istediğini bilen ve sizi tamamen istedikleriyle yönlendirecek bir kişi. Bu konuyla ilgili ve o kişiyle ilgili böyle yolunuz ve gönlünüz rahatlayacakmış gibi görünüyor. İçinizin huzura dolduğunu görüyorum.
Bir konudan dolayı eksik bir bilgiye sahipmişsiniz gibi ve karşınızdaki kişi böyle size kahkaha atarak, gülerek artık gözünü aç, artık gerçeği gör, bu kadar iyi niyetli olma der gibi size bir konuda eksik bildiğiniz, yanlış bildiğiniz konuda bazı şeyleri açıklayacak, anlatacak. Büyük bir kazanç, büyük bir güç sahibi olacaksınız arkadaşlar. Ailenizde anne baba olma sevinci de olabilir. Yani siz de olabilirsiniz. Çocuk bekleyenleriniz varsa aranızda hamilelik haberleri olabilir. Aile içerisinde böyle bir haber bekleyenler varsa da onların da bu haberini alabilirsiniz. Güzel bir hamilelik, güzel bir çocuk haberi var. Şimdi fincanımızın dibinde gördüğünüz gibi bir göz, bir nazar söz konusu. Yalnız bu tamamen sizi etkileyen, tamamen oluşmuş bir göz olmadığı için patlatamıyorum. Yani imrenerek bakmış olabilirler, nazarla bakmış olabilirler ama tam anlamıyla sizi bulmuş diyemem. Şimdi bazen sıkıntılı zamanlarınız olmuş, dert tasa sorunlarınızın olduğu zamanlar olmuş ve bir kişinin yanınızda olmasını hep istemişsiniz. Bu kişinin yanınızda olmayıp size destek vermemesi böyle sizi kırmış, yıpratmış gibi görünüyor. Bu kişiyle ilgili de bazı konulardan dolayı sabır ve sınırlarınız tükenmiş durumda. Şimdi kafanıza bir iş planlıyorsunuz ve bu işiniz iyi giderse de sanki diyorsunuz ki birilerini de yanıma alacağım veya birilerine iş teklifinde bulunacaksınız. Bu düşündüğünüz işiniz güzel bir şekilde ilerleyecek ve de o teklif götürmek istediğiniz kişiye de o teklifi götüreceksiniz. Yalnız bu kişilere böyle sanki güven probleminiz var bu kişilerle ilgili. Kendilerine güvenmiyorsunuz gibi görünüyor. Bu teklifi götüreceksiniz ama bir güven probleminiz söz konusu. Bunu aşmanız lazım. <clears throat> Çünkü bu insanlar böyle rahat yaşayan, sorumluluklarını birazcık daha böyle sendeleyen insanlar. Yani rahat yaşama alışkanlıklarının böyle sizi zor duruma düşürebileceğini görüyorum burada. Arkadaşlar burada yaklaşık birkaç tane dileğiniz, bir değil de birkaç tane dileğiniz birden gerçekleşecek. Uzun süredir görüşmediğiniz kişilerle yüzleşmeleriniz söz konusu olacak, görüşmeleriniz söz konusu olacak. Sanki evli olanlar için söylüyorum, eşinizin ailesiyle ya da eşinizin ailesinde pardon ya da sizin ailenizde yaşanmış süregelen bazı problemler söz konusu. Yani bu böyle sizinle birlikte devam etmiş, gündeminize kadar gelmiş ve böyle devam eden bir sorun varmış gibi böyle ip yumağı var. Yumağın ipin Yani kendisi atıyorum tam olarak şurada, yani böyle hemen hemen bütün fincanımızı sarmış diyebilirim. Yani geçmişten gelen problemler söz konusu. Sizin ailenizin veya eşinizin ailesi olabilir. Bu 16 günlük süreç içerisinde bu problem tamamen ortadan kalkacak. Güzel bir gelişme, güzel bir konuşma, güzel bir anlaşma ile birlikte bu problem sizi ortadan kalktığı için sizi de rahatlatacak diyebilirim. Şimdi arkadaşlar kurumuş olan tabağımıza birkaç damla hayat suyu vererek yeniden yeşertiyoruz. Şimdi niyetlerinizi güzel bir şekilde kalbinizden geçirmenizi istiyorum sizden arkadaşlar. Bir tane büyük isteğiniz, dileğiniz var. Kalbinize geçen başka dilekleriniz de var ama bu büyük isteğiniz, dileğiniz güzel bir şekilde akıp gitti diyebilirim. Şimdi bakalım tabağımızda neler varmış. Hayatınızda böyle bir şeyler için hazırlık yaptığınız, hazırlıkların çoğaldığı bir süreç başlıyor. İşinizin alanını genişletme, farklı şehirlere veya yeni yerlere adım atma planlarınız gündeme gelecek. Belki bir işletmeyi devralmak, belki de kendi işinizi büyütme kararı alabilirsiniz ya da yeni bir iş yeri açabilirsiniz. Bir de kafanızda ya kaybedersem korkusu var ama bu endişe sizi böyle tedbirli yaşamaya, tedbirli yaşama konusunda size yardımcı olacak ama çok fazla düşünürseniz bu da sizi birazcık olumsuz ve pürüzlere doğru götürecekmiş gibi görünüyor. Yani dengede yaşamalısınız. Evet tamam, korkularınız sizi bir yerde dediğim gibi ayakta tutabilir ama fazlası da zarardır yani. Bazı yatırımlarınız var. Yatırımlarınızdan kazançlar elde edeceksiniz, kazanç sağlayacaksınız. Aile içinde sizi çok yıpratmış bir genç görünüyor. Onunla böyle yaşadıklarınız hala içinizi sızlatıyor. Bu genç tarafından bir özür söz konusu, bir barışma, bir zeytin dalı söz konusu. Önünüzde de bir yolculuk görünüyor. Belki bir deniz yolunda deniz aşırı yani gemiyle, vapurla uzun bir seyahat olabilir. Yakında böyle sırtında çantasıyla biri evinize gelecek. Bu akraba ya da tanıdığınız bir kişi olabilir. Geçici bir misafirlik görüyorum burada. Sevgili Başaklar, boşuna kuruntu yapmışım diyeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Huzursuzluklarınızın aslında kendi içinizden kaynaklandığını fark edeceksiniz. Önünüze güzellikler açıldıkça meğer sebepsiz yere üzülmüşüm diyeceksiniz. Tabağımızda böyle bir sahne söz konusu. Çok fazla kuruntu yapmayın, çok fazla olumsuz düşünmeyin.
Bir borç meselesi de gündeme gelebilir. Sizden sürekli böyle bir şeyler isteyen kişiler canınızı sıkmaya başlamış artık. Ama artık böyle hayatınızda toparlanmaya başlayacağınız, hayatınızı toparlayacağınız bir dönem olacak sizin için bu 16 günlük süreç. Sağlıkla ilgili bir sorunuz varsa bu geride kalacak bir tedavi midir, bir şifalanmadır nedir bilmiyorum ama güzel bir şekilde ortadan kalkacak, geride kalacak bu sağlık problemi. Aile içi kopuklarınız da yavaş yavaş düzelmeye başlayacak. Hem sizin hem de dediğim gibi eşinizin veya kendi ailenizin içerisindeki sorunlar. Şimdi arkadaşlar son olarak konuşma kartlarımızdan aklımızdaki kişiyle ilgili duygu düşüncelerinin ne olduğunu ya da bizimle ilgili ne söyleyeceğini öğrenelim. Tamamen sizin niyetinize soruyorum. Aklımdaki kişi benimle ilgili duygu düşüncen nedir ya da bana ne söylemek istersin? Seni unutamıyorum dedi bu arkadaşımız. Bir ayrılık söz konusuysa ve bitmiş gitmiş bir ilişki olduğunu düşünüyorsanız ve sizi unuttuğunu düşünüyorsunuz, bu arkadaşımız sizi unutmamış ve hala aşkınız onun kalbinde güzel bir yerde canlı bir şekilde duruyor ve bu arkadaşımız bir süre sonra size adım atmak için hazırlıklarda bulunacak. Korkularının olduğunu hissediyorum. Yaptığı yanlışlar mıdır veya tepkinizden korktuğu için midir bilmiyorum ama bu arkadaşımız sizden çekindiği için birazcık geri duruyor ama daha fazla dayanamayacak ve size adım atacağını hissediyorum ve bize dedi ki seni unutamıyorum. Şimdi son olarak aklınızdan kalbinizden geçirdiğiniz niyetinizi ne zaman gerçekleşeceğini zaman kartımızdan öğrenelim. Evlenmek isteyenler, yuva kurmak isteyenler, bir ilişkiye, ciddi bir ilişkiye başlamak isteyenler ya da dediğim gibi açılımın başında kalbinizden, aklınızdan geçen dileğinizin ne zaman gerçekleştiğine zaman kartlarımızdan bakalım dedim. Bir kartımız düştü. Ben her zaman bilirsiniz ki düşen kartımız dışında bir kart daha alırım. Çünkü kendi enerjimle çekmek istiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, tamamen sizin niyetinizle çekiyorum. Vay, kartımız dedi ki yarın. Düşen kartımız dedi ki biraz zaman alacak. Şimdi arkadaşlar tamamen bizim kendi enerjimize çektiğimiz kartımıza odaklanmak istiyorum. Tabii ki de düşen kartımızın enerjisini de boşa harcamak istemiyorum. Şimdi isteğinizin, dileğinizin gerçekleşme konusunda böyle tamamen olacak bir şeyse, atıyorum adım almak istiyorum, telefon görüşmesi yapmak istiyorum, bana mesaj atmasını, beni aramasını istiyorum diyorsanız bu yarın gerçekleşecek bir durum. Veya yakın bir süreçte, birkaç günlük süreç içerisinde olabilir. Ama eğer daha büyük bir dileğiniz, isteğiniz varsa ev sahibi olmak, evlenmek, yuva kurmak, Buna sahip olmak veya büyük şeyler diye adlandırdığımız şeyler olacaksa bunun için birazcık zaman alacak dedi bu kartımız. Birazcık sabırlı olursanız isteğinize kavuşacakmışsınız gibi görünüyor. Evet sevgili arkadaşlar, açılımımız burada sona erdi. Özel ve detaylı bir bakım için WhatsApp üzerinden randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı da unutmayın lütfen. Bu benim sizden tabii ki de küçücük bir ricam. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizi çok sevin. İçiniz huzurla dolsun inşallah. Hoşça kalın.